Merhaba Brownie'lerim. Bugün KPOP'IN dans kraliçesine bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like attıysanız uzatmadan videoya geçelim. Geçtiğimiz günlerde Chidol tarafından yapılan ankette katılımcılara KPOP'un dans kraliçesi kim sorusu yöneltildi. 02 ila 09 Haziran'da düzenlenen ankete 59,338 kişi oy kullandı. Katılımcılardan 37,970 oy alarak ilk sırada Blackpink'in dans makinesi Lisa yer aldı. Lisa toplam oyların yaklaşık %64'ünü alma başarısını gösterdi. Lisa'nın hemen ardında yer alan isimse bir diğer Blackpink üyesi oldu. Jisoo oyların 24,575'ini almayı başararak ikinci sırada yer aldı. Bu idol aktrisin toplam oyların yaklaşık %41,4'ünü aldığı anlamına geliyor. Jisoo, Chidol tarafından kadın idol merkezli anketlerde her zaman kendine yer buluyor. Sıralamada üçüncülüğe bir başka Blackpink üyesi seçildi. Solo isimli şarkısıyla solo çıkışını gerçekleştiren Jennie, Jisoo'nun hemen ardından üçüncülüğün sahibi olan isim. Jennie oyların 21, 300'ünü aldı. Bu da Blackpink üyesinin toplam oyların %36'sını almayı başardığı anlamına geliyor. Bir başka Blackpink üyesi Rose de sıralamada diğer üyelerden geri kalmayarak kendine yer buldu. On the Ground ile solo başarısını gösteren ünlü idol oyların 21,021'ini aldı. Bu da Rose'nin toplam oyların %35,4'ünü almış olduğu anlamına geliyor. Şu an listenin diğer sıralarındaki idolleri görüyorsunuz. Bence Blackpink üyelerinin ilk dörtte olması çok güzel ama bence Yeji de ilk beşte olmalıydı. Sizin düşünceleriniz neler? Gerçekten K-pop'taki dans kraliçesinin Lisa olduğunu düşünüyor musunuz? Yazın bakalım. Yeni videolarda görüşmek üzere, bay bay.